Merhaba, bu videoda Çin Halk Cumhuriyeti'ne bağlı Doğu Türkistan'ın bağımsızlık savaşına girişeceği ve Çin'e baş kaldıracağı bir senaryo ile karşınızdayız. İlk olarak Doğu Türkistan, Çin devletinin baskı ve kötü davranışlarıyla karşı karşıyaydı ve bu duruma artık bir son vermeleri gerekiyordu. Bu yüzden bir anda Doğu Türkistanlılar ilk kıvılcım ateşini yakabilmeleri için ellerinde yer alan bütün imkanları kullanmaya karar verdiler ve bu topraklarda yer alan Çin askerine ilk kurşunu atarak bağımsızlık savaşını başlattılar. Bu olaydan sonra bir askerinin hayatını kaybettiğini fark eden Çin çok öfkelendi ve Doğu Türkistan'ın baş kaldırdığını anladı. Bu Çin askerlerini oldukça zorlayacaktı. Bu arada Amerika Birleşik Devletleri'nin meclisinden Doğu Türkistan'a yardım verilmesi kararı çıktı. Çünkü en büyük rakiplerinden olan Çin'i yıpratmanın ve belki de topraklarını bölmenin tek yolunun bu olduğunu söylüyordu Amerika. Derken ABD Doğu Türkistan bölgesine çok sayıda silah yardımları göndermeye başladı. Öyle ki her geçen gün uçaklarıyla yukarıdan yüz binlerce silah attığı için Doğu Türkistan'ın gücü oldukça artmıştı ve Çin ordusuna rahatça karşılık verir hale gelmiştiler. Bu arada bu kalkışmaya destek veren ülkeler arasında Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan ve diğer Türk devletleri de vardı. Derken ilk olarak Türkiye yardım paketlerini Azerbaycan'a ulaştırdı ve bunun üzerine Azerbaycan devleti de bu yardımları gemilerine yerleştirip Hazar Denizi üzerinden Kazakistan'a getirdi. Ardından Kazaklar da hemen sınırında yer alan Doğu Türkistan'a bu yardımları ulaştırdı. Ayrıca sadece Türkiye değil, Azerbaycan ve Kazakistan da elini taşın altına koyarak her türlü yardımları gönderiyorlardı. Derken Doğu Türkistan sınırlarında yer alan bütün Çin ordusuna ait askeri personeller Türkistanlıların milli mücadelesiyle birlikte sınırların dışına çıkartılarak Çin topraklarına doğru atıldılar. Fakat bu olaydan sonra adeta deliye dönen Çin yönetimi. Bu arada buna karşılık olarak Taklamakan çölüne çok sayıda mayın döşeyen Doğu Türkistan buradan gelebilecek Çin askerlerine karşı önlem almıştı. Fakat bu arada Çin ordusu Kuzey Doğu Türkistan topraklarından içeriye doğru giriş yaparak ilerliyordu. Bunun üzerine Türkistan halkı ellerinden gelebildiği kadarıyla çatışmalara devam etmekteydiler. Fakat Çinli profesyonel askerler savaşa karşı tecrübeliydi ve bu yüzden rahatlıkla ilerliyorlardı. Aynı zamanda Çin savaş uçaklarını da kaldırarak burayı havadan bombalıyordu ve aynı zamanda da tanklarıyla da vurmaya devam ediyordu. Bu sırada Türkiye, Azerbaycan ve Kazakistan sırf Çin'i baskı altına alıp dünya kamuoyunun tepkisini çekebilmek için bir açıklamada bulundular ve şöyle dediler: Dünyaya sesleniyoruz. Bugün Çin'i durdurmazsak yarın Orta Asya'ya doğru toprak işgal etmeye devam edecektir. Hepinizden Doğu Türkistanlılara destek vermenizi bekliyoruz şeklinde söylemde bulundular. Bunun üzerine Birleşmiş Milletler Doğu Türkistan'a yardım kararı vermek için acil toplantı yaptı. Fakat 5 daimi üyelerinden biri olan Çin Halk Cumhuriyeti bu teklifi reddederek veto ettiğini duyurdu. Birleşmiş Milletler her ne kadar yardım etmeyecek olsa da bireysel olarak Hindistan ve ardından da İslam dünyasından Suudi Arabistan ve Mısır'da yardım edeceklerini açıkladılar. Bu arada ilk olarak Hindistan'ın büyük düşmanı olan Çin'e savaş ilan ettiğini duyurması üzerine Doğu Türkistan'ın işi biraz daha rahatlamıştı. Çünkü Çin artık yeni bir cepheyle daha uğraşmak zorunda kalacaktı. Derken Hindistan ordusunu Çin sınırlarına gönderdi ve bunun üzerine saldırılar yapmaya başladı. Daha sonra Çin de kendi askerlerini Hintlilerin karşılarına çıkartınca devasa askeri kara çatışmaları başlamış oldu. Bu arada Türkiye yaklaşık 100 bin kişilik ordu desteği vermeye hazırdı ve çok geçmeden Azerbaycan üzerinden geçirterek Kazakistan'a getirdi ve oradan da Doğu Türkistan sınırlarına getirildi. Bu arada Kazakistan ve Azerbaycan da aynı şekilde Türkiye'nin yaptığını yapmak istediler ve onlar da yaklaşık 50 bin civarında asker gönderimi yaptılar. Bu yardım ve desteklerden sonra Doğu Türkistan Güney Çin'de yer alan Tibet bölgesi üzerinden ilerleyişlere başlamıştı. Derken bu arada Hindistan ordusunun da Çin'i geriye doğru püskürtmeye başlamasıyla onlar da Tibet bölgesinden toprak alıyorlardı. Fakat Çin yeni bir taktik uyguladı ve Hindistan'ın Siliguri geçidinin ötesindeki bölgeye asker çıkarttı ve o da buradan gelmekteydi. Bu arada Türkiye, Azerbaycan ve Kazakistan'ın askerleri komutan rolünde ön sıralarda savaşıyorlardı. Yani bu üç ülke Doğu Türkistan'a emir verebilen devletlerdi. Bu sebeple buradaki bütün Türkistanlılara dediler ki, sevgili Doğu Türkistanlılar, Tibet bölgesini bize bırakın. Siz diğer Çin sınırlarında direniş gösterin ve biz durun diyene kadar savaşmayı asla bırakmayın. Ölmek var, dönmek yok çağrısını yaptılar ve bunun üzerine ilk olarak Türkistan halkı hemen Tibet'i terk edip diğer Çin sınırlarına yöneldiler ve ardından da karşılıklı savaş ve çatışmalar patlak verdi. Bu arada Türkiye ve diğer bağımsız Türk devletleri Tibet üzerinden Çin'i ele geçirmeye devam ediyorlardı. Bu arada Hindistan da aynı şekilde bu bölgeden gelmeye devam ediyordu. Çin ise diğer taraftan ilerleye ilerleye bu Hint bölgesini tamamen hakimiyeti ve kontrolü altına almayı başardı. Bu sırada Amerika Birleşik Devletleri de görünmez F-35 hayalet savaş uçaklarını Çin Halk Cumhuriyeti topraklarının üzerine gönderdi ve yukarıdan bombalamaya başladı. Bu olaydan sonra Çin yıpranmaya başlamıştı ki hemen Rusya'ya çağrı yaparak hey müttefiğimiz Rusya, Amerika bize uçaklarıyla saldırıyor. Siz de onlara Alaska üzerinden hayaletlerinizi gönderip bombalamaya başlayın dedi. Bunun üzerine Ruslar da bunu kabul edip savaşa girdi ve o da Alaska'ya hava saldırıları gerçekleştirmeye başladı. Böylece Amerika kendi topraklarının bombalandığını görünce mecburen Çin'de bulunan uçaklarını geri çekmek zorunda kaldı ve Alaska'ya getirince burada Rus-Amerikan hava savaşı da başlamış oldu. Bu iki devlet burayla meşgulken Çinliler Doğu Hint toprakları üzerinden batıya doğru gelmeye devam ediyorlardı. Bu arada Tibet bölgesi üzerindeki Hint ve Türk askerleri bölgenin yarısına kadar gelmeyi başarmışlardı. Fakat Bu arada Çin ordusu kuzeydeki sınırlarda savaşan Doğu Türkistanlı askerleri geriye doğru püskürtmeye başlamıştı ve bu yüzden Turfan iline kadar gelmeyi başardı. Çin ordusu bu arada savaş uçaklarını kaldırıp hem Doğu Türkistan'ı hem de Türk askerlerini havadan bombalamaya başladı. Bunun üzerine kayıplar yaşamaya başlayan Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan ve Doğu Türkistanlılar hep birlikte Hindistan'a bir çağrıda bulunarak şöyle dediler: Hey Hindistan, sen de görünmez özelliğe sahip savaş uçaklarını kaldırıp Çin ülkesini genel olarak havadan bombala çağrısını yaptı. Bunun üzerine Hintliler de denileni yaparak uçaklarını kaldırdı ve devasa Hint bombardımanı başlamış oldu. Bu arada Suudi Arabistan ve Mısır'da destek vermeye hazır olduklarını açıkladılar ve ikisi toplam 65 bin civarında askeri personelini Doğu Türkistan'a yardım olarak gönderdiler. İlk olarak bu Arabistan ve Mısırlı askerler Amerika'nın dediklerini yapacaklardı ve burada yer alan Türk devletlerinin sözünü dinlemeyeceklerdi. Derken Amerika dedi ki siz Arap devletleri Rusya sınırını tutsunlar, gerisini Türk devletleri halleder açıklamasında bulundu ve bunun üzerine çok geçmedi ki Suudi Arabistan ve Mısır orduları buranın hemen yakınında yer alan Rusya sınırına geçerek olası Rus saldırısına karşı Doğu Türkistan'ı korumaya başladılar. Bu arada Türkiye kendi toprakları üzerinden hava savunma sistemlerini Doğu Türkistan topraklarına getirdi ve ardından da Çin'in ilerleyiş gösterdiği Turfan ilini geri almak için tüm Türk devletlerine ait askerlerinin yarısını bölerek oraya göndermek zorunda kaldı. Bu arada Doğu Türkistan halkı da bölgedeki yerini terk edip Tibet bölgesinde oluşan boşluğu doldurmak için oraya gittiler. Bu arada Türk askerleriyle Çin ordusu burada ağır bir çatışma altına girmişlerdi. Amerika Birleşik Devletleri Çin'e yeni görünmez savaş uçakları gönderdi ve Hindistan uçaklarıyla beraber Çin'i bombalamaya devam ederlerken Çin ordusuna ait savaş uçakları da bu bölgeleri vuruyordu. Bu sırada Hindistan sert ilerleyiş göstermeye başladı ve Tibet bölgesinin neredeyse çoğunu ele geçirdi. Bu arada Doğu Türkistan halkı da çatışmalı direnişleriyle ilerlemeye başlamıştı. Derken aradan aylar ve yıllar geçtikten sonra Çin'e ait Tibet bölgesi tamamıyla Hindistan ve Doğu Türkistan arasında alınmıştı. Derken Çin Halk Cumhuriyeti ise Siliguri geçidini ele geçirmişti. Fakat gün sonunda Çin, Hindistan ve Doğu Türkistan arasında barış antlaşması hazırlandı. Bu anlaşmada hem Çin tatmin olacaktı hem de Hindistan ile Doğu Türkistan. Ayrıntılara geçecek olursak buna göre 1. Tibet'teki ele geçirilen bölgeler Doğu Türkistan ve Hindistan arasında paylaşılacak ve artık oralar onlara ait olacak. 2. Doğu Türkistan Cumhuriyeti adında bağımsız bir devlet kurulacak ve özgürlüğü tanınacak. 3. Çin'in ele geçirdiği Hint bölgeleri artık Çin Halk Cumhuriyeti'nin bir toprak parçası haline gelecek şeklindeydi. Derken bu arada Alaska tarafında ABD Rus uçakları hava savaşına devam ediyorlardı ki barış antlaşmasının hazırlandığını duyduktan sonra iki ülkede uçaklarını geri çektiklerini açıkladılar. Bu arada Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan isimli Türk devletleri de Çin'den bir talepleri vardı ve şöyle dediler. Çin Halk Cumhuriyeti, bize de yıllık olarak yaklaşık toplamda 50 milyar dolarlık savaş tazminatı vereceksiniz dedikten sonra Çin mecbur kaldığından bunu ödemek zorunda kaldı. Bu olaydan sonra Suudi Arabistan ve Mısır da Çin'den tazminat talebinde bulundular ve ardından Çin de mecburen bu paraları da onlara ödedi.
Amerika, Hindistan ve Çin'e ait savaş uçakları da bölgelerden geri çekildi ve savaş burada son buldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Gelecekteki videolarımı kaçırmamak için kanalımızı takip edip bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki